Illustrator bir çizim programı olduğundan doğaldır ki imgeler ve görünümler işin en önemli parçası olarak öne çıkarlar. Program içinde kullanılan dolgular, yollar sadece o görüntüleri dışarı yansıtmak için kullanılan araçlardır. İşin sonunda izleyicilerin gördüğü şeyler sadece ankor noktaları ve path'ler değildir. Şeklin kendisidir. Bu nedenle görünüm özelliklerini algılamak aslında çıkan işlerin algılanması demektir. Görünümle ilgili özellikleri ayarlamak için de Window menüsü altından Appearance panelini açmamız gerekir. Daha rahat çalışmak için panelde çalışma alanımıza doğru sürüklüyorum. Ekranda da daha önce üzerinde çalıştığımız bir çizimi görüyorsunuz. Bu da bir dolgudan ve kenar çizgisinden oluşmuş önceden yaptığımız bir yaprak çizimi. Bizim burada bildiğimiz şey aslında bunun path'ten ve ankor noktalarından oluşan bir şekil olduğu. Ama izleyici burada karşısında sadece siyah kenarları olan yeşil bir yaprak görmektedir. Çünkü bizim koyduğumuz buradaki renkler ve dolgular olmadan aslında o yollar temelde hiçbir şey ifade etmez. Dikkat ederseniz burada stroke ve fill, yani dolgumuz ve kenar çizgilerimiz bulunmakta. Yalnız burada Appearance paneli bize sadece buradaki nesnenin dolgusunu ve kenar çizgilerini değil, aslında bunların çizim sırasıyla ilgili bir sıralamayı da anlatmakta. Hatırlarsanız biz çizdiğimiz sırayla buradaki objelerin üst üste geldiğini söylemiştik. Bu da demek oluyor ki aslında Illustrator çalışırken ilk önce opacity, yani transparanlık ayarını, arkasından nesnenin dolgusunu ve en son olarak da stroke, yani kenar çizgilerini yapmakta. İşte bu aşamada biz görünüm penceresi sayesinde bu sıralamayı da değiştirebiliriz. Örneğin farkı görebilmek için bu şeklimizden bir tane daha altına kopyalıyorum. İkinci şekilde, örneğin ikinci şeklimizde dolgu rengiyle stroke'un yerini değiştirirsek, dikkat ederseniz dolgu kenar çizgisinin üzerine çıktığından path'in yerine kadar dolguyu görebiliriz. Normalde en son stroke çizildiği için stroke burada fill'in üstünde, biraz daha yaklaşırsak ve path'in iç tarafında kalır. Ama diğer şeklimizde Fill yani dolgu stroke'un üstünde olduğu için bu path'in iç kısmında kalan yerin üstünde fill'le doldurduk. Yani burada anlatmak istediğimiz, önemli olan çizimler değil, görünümlerin en son çalışmamıza nasıl şekil verdiğidir. Yaprak çizimimi seçtikten sonra görünüm kısmına bakacak olursak yeşil dolgulu ve siyah kontürlü bir çizim yaptığımızı görüyoruz. Bu panelin hedefinde bu an için bu yaptığımız çizim vardır. Yani biz burada opasite değerini herhangi bir şekilde değiştirecek olursak bütün çizimimizin yaptığımız bu değişiklikten etkilendiğini görürüz. Ancak biz bu değişikliği görünüm paneli altından örneğin sadece dolgu için, dikkat ederseniz sadece dolgunun opasitesi değişti. Veya sadece stroke için ayrı ayrı yapabiliyoruz. Aynı şekilde çalışmalarımıza buradan farklı özellikler de ekleyebiliriz. Örneğin buradaki şeklimizi seçtikten sonra bu şeklimize tekrar yeni bir stroke ekleyebiliriz. Şu anda 3 point kalınlığında bir stroke üzerine ayrıca daha kalın olan bir stroke ekleyip bunun da rengini daha farklı bir renkle değiştirip çok daha değişik çizimler ve görseller elde edebiliriz.